Birlikte gidelim ya.
Bence de ayrılmayak ya.
Örümcek ağları yavaşlatıyor mu? Sanıyorum evet. Aa, örümcek var.
Evet, yavaşlat.
Kaçın kaçın.
Ananı sikeyim!
Örümcek var.
Ananı sikeyim! Aa!
Ya oğlum Can ya. Senin yüzünden ölüyordum ama.
<laughs>
Ya bu kim? Ya birader kendi götünü kurtardın, çocuk öldü amına koyayım.
Oğlum ne, ne bileyim kaçtım ben de ya. Aa geliyor, aç kapıyı, aç kapıyı.
Dur. Ya oğlum Can öldüm amına koyayım ya. Adam adam bak adam içeri girdi, arkasından geliyordum.
Aha, aha orada örümcek orada.
Arkasından girdim. Ananı sikeyim dedi. Örümcek bir anda stunladı beni amına koyayım. Hareket edemedim yani.
Niye buraya geldin? Yok, burada bir şey yok.
Ananı sikeyim.
Burada bir şey yok. Burası dead end.
Ananı sikeyim, hayır ya. Ananı sikeyim! Aa!
<laughs> Ya <laughs> inanılmaz. İnanılmaz.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim. O yaratık oradan nasıl uçarak geliyor ya? Oğlum o zaman şansımız yok ki.
Harbiden oğlum nasıl uçtu oraya ya?